Niloya.
Efendim.
Hadi anneciğim seninle bowling oynayalım. Sen çok seviyorsun ya bowling oynamayı. Bak labutları dizdim ben.
Tamam anne.
Sen şimdi at, tamam mı?
Tamam.
Oo, 1, 2, 3.
Ay.
Aa, yanlış tarafa attın. Nereye attın? Dur getireyim, bekle. Topu aldım geldim. Hadi bir daha at bakalım.
Aa, anne benim karnım ağrıyor.
Hoppa. Ay ne oldu kızım sana? Ne yapalım?
Karnımda sancı var.
Ya hadi doktora gidelim. Hadi arabana bin hadi. Arabana bin, doktora gidelim. Hadi bindin mi arabana? Hadi gidelim anneciğim. Doktor Miray diye bir doktor varmış. Biliyor musun? Hemen iyileştiriyormuş. Ona gidelim.
Gelin.
Doktor hanım merhaba. Kızım karnı ağrıyor.
Merhaba.
Çok ağrısı var. Bir bakabilir miyiz?
Bakarız, bir bakalım.
Hadi gel yat kızım. Doktor hanım baksın senin neyin var.
İlk önce karnına bakalım.
Karnım ağrıyor dedi. Oyun oynuyorduk. Kızım iyileşecek mi doktor hanım?
İyileşecek. Şimdi sırtına bakabiliriz.
Sırtına bakmanız için çevireyim ben, yardımcı olayım. Ağlama kızım, ağlama Niloya.
Hemen iyileştireceğim.
İyileştirin kızımı, çok korkuyorum.
Tamam. Yaptım. Şimdi onu ne yapacağız? Şimdi onu şimdi düzelttim azıcık.
Ne yapacaksınız?
Tamam mı?
Karnı neden ağrıyor olabilir ki?
Sence olabilir.
Gaz sancısı mı olabilir? Anladım. Şimdi ne yapacaksınız?
Şimdi iğne yap.
İğne mi? Niloya sana doktor iğne yapacakmış.
Ama bu sancılı iğne.
O gaz sancısı iğnesi yapınca geçecek değil mi?
Hı hı. Bekle. Şimdi ona ne yapacağız biliyor musun?
Geçti mi Niloya? Geçti galiba, ağlamıyor.
Şimdi onu kontrol etmek için bir de ağzına bakacağım.
Tamam, bir de ağzına bakın.
Ağzında bir şey yok.
Ağzında bir şey yok. Karnının ağrısı geçti değil mi iğne yapınca?
Şimdi ne yapacağız?
Hadi arabana bin. Eve gidiyoruz. Karnın ağrırsa doktor hanım bize iğne verdi. İğneyi krem verdi. Korkma korkma, iğne değil, yanlış söyledim. Krem verdi. Kremi süreceğiz. Geçecek değil mi doktor hanım?
Hı. Geçtik ama bunu ne yapacağız biliyor musun?
Efendim?
Bunu saklayacaksınız.
Hı hı.
Onu her gün saklayacaksınız ama bulamayacak. Tabii ki öyle, tamam mı?
Onun uzanamayacağı yerlere koymamız lazım değil mi?
Hı hı.
Çok tehlikeli çünkü.
Sonra Her yerine sürebilir. Bu çünkü neyle biliyor musun? Bu acılı hem de yüzüne sürebilir, yüzü yanar.
Evet, tamam. Teşekkür ederiz. Alalım biz onu. Biz eve gidelim. Biz gidiyoruz.
Güle güle.
Hoşçakalın doktor hanım.
Hoşçakalın.